yedi yaş ve üzeri izleyiciler içindir. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar, şiddet ve korku unsurları içermektedir.
Sinema keyfiniz başlıyor.
Arkadaşlar aramızdan bir çocuk kayboldu. Şimdi onu bulmamız lazım. Ben bu ikisini alacağım.
Ben de bunu. Ben de bunu.
Bir iz bulabildin mi?
Evet, ormanda.
Ben bulabiliyorum.
Ben de bulabiliyorum.
Niye lan? O çocuğu bulmalıyız. Ekmek parası için. Ulan yol kapalı ve başlarım böyle. Küçük uşak gel. Gel. Küçük uşak bu ne?
Girilmez tabelası.
Bu nerede olur?
Yasak yerlerde.
Demek ki buraya hırsız gelmiş.
Evet.
Bu ormanı arayacağız. O ne?
Ben
Aha geliyorlar. Küçük uşak gel. Küçük uşak burada galiba. Burada mı acaba? Küçük, küçük uşak. Küçük küçük. Buradan. Lan tut lan. Aha bulduk. Küçük uşak. Çöz şunu. Çabuk ben şu hırsızı yakalayacağım. Nereye lan? Yat lan yere. Yere yat. Lan yere. Yere yat, yere yat, yere yat. Yere. Ne dinlemiyorsun? Niye küçük kızı kaçırdın?
Canım sıkıldı.
Niye canı sıkıldı? Bilmiyorum. Bunu gönderiyoruz. Ters kelepçe gidiyor. Çabuk yürü. Küçük uşak bunu götür. Lan küçük kız nerede? Küçük kız sen de geliyorsun.
Tamam.
Ortağı mısın sen onun?
Evet.
Küçük kız. Küçük kız. Sen de onun demek ortağıydın he?
Hayır. O benim saçım.
Sen de geç içeri, karakola gidiyoruz. İfade alacağız. Demek ikiniz de telsiniz he?
Ah. Demek bir şey çalışıyorsunuz. Ne çalışıyorsunuz? Ormanda ne işiniz var? Uşak. Bak, üç, bak bunun abisini de bulduk, götürüyoruz. Sen şu A T V'ye götür. Gel lan sen de. Size büyük A T V'ye, siz özel suçlularsınız.
Araba var yanında.
Sen niye küçük kızı ormanda bırakıyorsun? Bunun da lan. Otur, bin.
Var düzgün mü?
Bin lan sen de. Bin. Küçük kız. Yaş kaç olmuş, sen hırsızlık yapıyorsun.
Ya yaşıyor.
Para yok. Anne, hapishanede bol bol para var. Bitti.
Bir iki üç başla dedim. Karanlık gecede kaybolmuş gemim. Soğuk bir deniz, dalgalar derin. Kaptan
Ulan köpek avlıyor. Lan ne oluyor? <laughs> Ya yavaşlayın. Küçük uşak bu ne?
Bu
Küçük uşak. Ya dur.
olmadı. Tamam.